Mis gibi kokular, mor çiçekler. Biz bugün kameraman arkadaşım Ayberk'le İstanbul'dan yola çıktık. 1,5 saatlik yolculuğumuzun ardından Tekirdağ'daki lavanta bahçesine ulaştık. Burası son dönemde sosyal medyanın yıldızı haline geldi. Şimdi gelin bakalım birlikte bu mor rüyayı keşfe çıkalım. Dünya mor bir yer olsaydı nasıl olurdu? Herhalde bu manzarayı her daim görürdük. Zerafet ve zenginliğe, maviden mora uzanan düş yolculuğuna birlikte tanık olalım. Lavanta bahçesinin ortasında fotoğraf çektiren iki arkadaşımıza denk geldik. Şimdi soralım bakalım onlara. Nereden geliyorsunuz?
Çorlu'dan.
Siz?
Çorlu'dan.
Peki ne için geldiniz? Nerede gördünüz burayı?
İnternette gördüm, arkadaşlar gidiyordu, merak ettik. Geldik arkadaşla gezmeye.
Güzel mi? Beğendiniz mi buraları?
Çok güzel görünüyor.
Çok güzel, temiz hava. Görüntüsü yeter en başta. Hani burada bir yürüyüş bile insana iyi gelebiliyor.
Renklerin dünyasında birçok anlamı temsil eden mor, kendine yakışır kokusunu da bulmuş. Mor bir esinti, ferah bir nefes, lavanta. Her yaz oluşan başakların ucunda çiçeklenir. Isparta'nın lavanta bahçeleri artık İstanbul'un çok ama çok yakınında. Şimdi sıra geldi bu güzel çiçeklerin günlük hayatımızdaki yerini sorgulamaya. Lavanta tarlasının sahibi Hakan Turgut'la buluşacağız şimdi. Ona sorularımızı yönelteceğiz. Hadi gelin soralım. Hakan Bey, bugün mor bir rüyanın içindeyiz. Peki aklınızda Tekirdağ'da lavanta ekmek nereden geldi? Hep ayçiçeğini biliriz çünkü burada.
Bir arkadaşımın vesilesiyle oldu. Isparta'ya Lavanta Festivali'ne gitmiş. Bana da anlattı. Baktım Tekirdağ'da hava şartları, toprak koşulları lavantaya uygun. Ben de bir deneme ekimi yaptım. Ektik, çok güzel oldu. İlk denememiz geçen sene hasat etmiştik ama bitki daha küçüktü. Bu sene daha bir görseli oldu.
Isparta'daki ne lavantası, buradaki ne lavantası? Ne farkı var?
Isparta'daki cinsi olarak bir farkı var. Bu Angustifolia cinsi Isparta'daki intermedia olarak geçiyor. Bu tıp sektöründe kullanılan bir lavanta. Isparta daha çok kozmetik sektörüne ağırlık vermiş.
Sosyal medyada da çok gündeme geldiniz son dönemde.
Evet, bitki görsel olarak çok güzel olduğu için ben de bazı dekorasyonlar yaptım ziyaretçileri daha iyi ağırlayabilmek için.
Kendiniz mi yaptınız onları?
Hepsini el emeğiyle yaptık.
Lavantamız Haziran ortasında açıyor.
Ne kadar süre kalıyor?
Çiçekler açıyor. Bir ay gibi kalıyor açmış hali. Hasat etmeye tam açmış hali Temmuz ortası gibi.
Temmuz ortasından itibaren hasat başlıyor.
Tabii. Yani.
Peki nasıl hasat ediyoruz?
Şöyle bir göstereyim size. Yaprakların bitiş yerinden başlıyoruz. Tam dipten değil, biraz yukarıdan. Şöyle. Tam yapraklarını biçmiyoruz.
Burada kocaman bir buketimiz oldu. Çok da güzel kokuyor, mis gibi. Miray nasıl kokuyor?
Çok güzel.
Elimde gördüğünüz küçük şişelerde 10 mililitrelik saf lavanta yağı var. Yanımdaki bu büyük demetteki lavantalar hasat edildikten sonra fabrikaya gidiyor, yağları çıkarılıyor ve bu gördüğünüz küçük şişeler de evlerimize misafir oluyor.
Ay Melis ne güzel yerleri gezdi.